Değerli dostlar ve sevgili gençler, asrımızın manevi hastalığı felsefi cereyanlar ve inanç zafiyeti. Tabi bu inanç zafiyeti felsefi cereyanların aklı bozan ve karıştıran yanlış düşünce ve fikirlerinden kaynaklanmaktadır. Bunun çaresi Kur'an-ı Azimüşşan'ın iman hakikatlerini gençlerin anlayacağı şekilde onlara ulaştırmaktır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara akılları seviyesine göre konuşun buyurur. Dolayısıyla anlatılmak istenen gerçekler, hakikatler, imana ait meseleler muhatabın seviyesine göre anlayacağı şekilde anlatılırsa itiraz söz konusu olmaz. Ancak onların akıllarının almayacağı şekilde meseleleri izah etmeye, anlatmaya çalıştığınız veya bazı meseleleri sen sadece inanmaktan başka bir görevin yok, sen inanacaksın, sorgulamayacaksın tarzında verirseniz o zaman tabii ki anlamayacaktır ve kafasında şüpheler ortaya çıkacak. Belki itiraz etmeyecek ama o şüpheler kafasında ne yapacaktır? Gittikçe büyüyecektir. Ve kendi şüphesini güçlendiren zayıf bir emare de olsa, zayıf bir fikir de olsa o fikirleri delil gibi kabul edecek. İşte bu tehlikeden kurtarmak için biz özellikle zamanımızda Allah'ın varlığını inkar edemeyen, bunun mümkün olmadığını bilenler bu defa peygambere ve kitaba ihtiyaç yok diye deizm adı altında peygamberin olmadığını, Allah'ın insanları başıboş bıraktığını haşa ve onlara karışmadığını, dolayısıyla biz hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız, hiçbir kural kanun tanımayız, dinlerde efendim bize karışmaz, böyle bir şey yok, o insanların uydurduğu şeylerdir tarzındaki nefsin hoşuna giden ve şeytanın da telkiniyle yayılan bu fikirlere karşı biz de lise ve üniversite öğrencilerine yönelik olarak bu saçma sapan düşünceleri cevaplayacak şekilde Deizm İllüzyonu adı altında bir eseri yayınlamış olduk. Bunun için öncelikli olarak yayın evimizi kurduk. Yayın evimizin adını da yine gençlere hitap etsin diye Hür Genç Yayınları tarzında tespit ettik. Böylece ilk eserimizi yazmış olduk. Bu kitabımızda biz özellikle bu zamandaki gençlerin, lise gençlerinin, üniversite gençlerinin kafalarındaki pek çok sorulara cevap vermeye çalıştık. Mesela varlık nedir?
Varlık nasıl var oldu? Allah nasıl her yerde hazır nazırdır? Efendim Allah'ın rahmeti varken kötülüğe ne müsaade ediyor? Bunun gibi pek çok soruların da cevabını bu kitabın içerisinde bulmanız mümkündür. Hepinize iyi günler diliyorum.